Ben ben Kardeşim. İnsanı zorluyorsun bazen. Ya Dur Hadi gel Tobi'cim. bitir. Tamam sabit. Zılıç. 4 arabaya tutamam o dört tane tane. darla Hangisine Görmezcüğü gidiyorsun? Örgözünü he mi? A... Araba geliyor. Geliyor şimdi senin Dur. Abi 556 var, mı? 556. 555 var. Tamam 556 556. O yok tam tam. Tamam M762 falan var mı? Herhangi bir. O da yok. Baba geliyor baba. Hangisi var? Emmi var ama koyun var gel bura. Tamam gel gel beni al abi beni al. Ne diyorsun oğlum? Ya ne öyle ben kalsın, de gitti. Mermi, Allah alın. Alın. Allah yani, mermi kalsın. Ablamayın, mermi kaldım sen? Bin lan bu, bu iş numarayı ismi neydi ya? Bayboot muydu? Yok yok. Aman. Ben Abi beni almaya getirdin de. <laughs> Nereye düştük? <gülüyor> <gülüyor> Nereye düştü? Şuraya Lan dur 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 Gel buraya Bin Ha? Sür sen buraya Bak de. bana diyorsunuz sonra arabayı düzgün kullanmıyorsunuz diye Bu da üzerime kılıyor Lan dur bak da lan Emesin çok takıyor bari Emesin çok takıyor Ağzın Ölmüş pardon Heyecanlandım bir an 2 numara Ne söyle 2 numara Oğlum sallan şu işte arabayı Ne var ne yok Nasıl gidiyor?

Git yarama soktam onun ay amına koyacağım seninle. Amına mı bizim? amına koyayım. koyayım. Hadi lutomu bırakın ya. Dur bakayım. Aha. Mk Uy, bir çöp vur. O orospu sokakları. Düze, yine al. Direkt bu, bak direkt an, video an, kapatmadan 8000 yüce atıyorum. Benim itmedi ben geri geri geçiyorum bak. Ben. ben size bir şeydim mi? An, Esmer var, var ya an, Ananız kim? Ananız kim? Bu ne? Bitti ben tutmayacağım seni. Ya var ya var ya kullanamıyorum ki. Ondan dolayı ileri bak. MS'im çok kötü. Ben bot. Her şey bot değil ki abi. Her şey oyunculuk. Gel lan gel. İki numara tut lan şunu geberceğin. Gel kaldırayım gel. Mürahtayım. Tamam gel gel. Tut. Düzgün, tamam, düzgün tamam, oynayacaksın Niye Abi oynayan? bak yanlış anlama bak. Bana yani, Adam ölmedi. Dikkat, et. vur. Raş atma. Dur buraya raş atıyor bende. Gel gel gel. gitme. Mehmet, bir kameraya doğru yaklaşsana. Hani? Allah'ınısın bir yaklaş, yaklaş. Az bir kameraya doğru yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor? Suratını sikeyim sen. Çektim anam. Gel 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 gel. Ben düştüm. He, dur dur. Nerede? Adam nerede? Siz de bana bakmayın Lan! <laughs> Git bakın kanka. Burada gösteriyorum kendim pik atıyorum. Bana evet. sıksınlar diye. Git bana... bakın kanka. Hop, oh, Eyvallah. Bana, bana sıksın diye pik atıyorum. Kubi, ben adamların dikkatini Adam atıyorum. Sıkın, onlara. Ben atıyorum. Sıkın onlara. Ben adamların dikkatini atıyorum. Sıkın onlara. neyse, sen gidebilir misin? Ona mı? Siz attın, ben attım toprak. Tamam, Joe burada burada. Oğlum bu arada patlayacağız, patlayacağız, Benden güzel kafa ettiler bu arada. Oo. Kafa ettiler benden güzel. Oo. Alırsınız. Arkadan adam geliyor bu sefer de Adana abi kafa yiyeceğim. Ayrıca. Yürüme, bana bana vursana onlar çatışıyor. Araba geldi arada. Kaçak kaçak fırsat bu fırsat. Gelin kaldırın beni kaçalım. A hiç çalıyor hiç çalıyor. Şey geliyor. Ee, alan tamam. geliyor alan geliyor. Alana gidin. Alana Sen bana gel onlar çatışa gidin. Alana girek. Gitme amına. Alan. Alan gelmiş lan. Ya amına sikeyim senin ben. Ana